Takipçilerinizi Almanya'da emlak ticaretine motive ediyorsunuz. Almanya'da emlak ticareti gerçekten karlı mı? Yani Türkiye'de daha karlı değil mi?
Almanya'da emlak ticareti tabii ki karlı. Türkiye'de de karlı yönleri var. Nereden baktığımıza bağlı. Ancak burada en büyük faktör Almanya'da finansmanlık ucuz. Yani para ucuz. Yıllık takriben %4 gibi bir faizle projeyi finanse edebiliyorsunuz. Türkiye'de ise faiz yüksek olmasından dolayı projenin tamamını öz sermayeden getirmeniz gerekiyor. Veya şöyle söyleyebiliriz, belki tamamı değilse bile çok büyük bir kısmını öz sermayeden getirmeniz gerekiyor. Ancak burada siz %20 öz sermaye kullanarak %80 finansmanlık sağlıyorsunuz. Dolayısıyla burada finansmanlık ucuz olduğu için Almanya'daki emlak ticareti daha cazip hale gelebiliyor.
Takipçilerinizden bir tanesi yazmış. Emlak karlıydı, tabii o işi bilenlere. Artık o zamanlar geride kaldı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Emlak dönemi, emlak ticari dönem hiçbir zaman geride kalmaz. Sadece konjüktür değişir. Yani emlak hiçbir zaman bitmez. Çünkü insanların her zaman ihtiyacı var. Emlak ticaretinin dönemi de bitmez. Sadece şu anda emlak ticaretinde hangi konutu alayım, hangi konutları satayım, hangileri trend konutlar, bunları iyi tespit edebilmek gerekiyor. Bunun için de gündemi takip etmek gerekiyor. Ekonomiyi takip etmek gerekiyor ve aynı zamanda da sağlam danışmana ihtiyacınız var. Sizi yönlendiren, karlı noktaları, projeleri size temin edebilecek, sizi yönlendirebilecek danışmanlara ihtiyacınız var.
Peki Türkiye'den birisi, Türk vatandaşı Almanya'da emlak alabilir mi? Almanya'da kalabilir mi bu sayede?
Türkiye'den herhangi bir Türk vatandaşı Almanya'da konut sahibi olabilir. Ha, konut sahibi oldum diye burada kalabilir mi gibi bir soru sormuş herhalde, değil mi? Şimdi bunu eğer oturum iznine bağlıyorsa sadece emlak sahibi diye bir oturum iznine sahip olamaz. Burada iş üretmesi gerekiyor. Ya şirket kurması gerekiyor veya Türkiye'deki kvalifikasyonu neyse, yani mesleği, mezuniyeti neyse o mezuniyet veya uzmanlık alanına endeksli burada bir iş yeri bulursa o zaman oturma izni alabilir.
Emlak alıp borcun altına girmekten korkuyorum. Sizce korkmamalı mıyım?
Emlak alıp borcun altına girmekten korkmayın bence. Niye korkacaksınız ki? Sonucunda karşılığı var. Yani siz şimdi bakın, borçlanmadan korkmamak gerekiyor. Tabii ben burada illa böyle yapın diye bir tavsiyede bulunmuyorum. Bulunamam da.
Her projeye göre, her yatırıma göre kendi özünde değerlendirmek gerekiyor bir kere. Ancak bugüne kadar emlak yatırımında işte iflas edenler var mı? Var. Zarar edenler var mı? Var. İşte bu neyle alakalı? Projeye girmeden önce, emlak almadan önce iyi bir istişareyle bağlantı, iyi bir analizle bağlantılı bir şey. Yani burada iyi bir danışmanla, iyi bir hesap sonucunda bir yatırıma girerseniz borçtan korkmanıza gerek yok. Çünkü her zaman o borcun bir karşılığı var. Bugün bir araba alıyorsunuz. Arabayı alırken de mesela borçlanıyorsunuz. Şimdi burada araba galeriden çıktıktan sonra 20 dakika sonra geri götürseniz %20 kaybı var. Ama emlakta öyle bir şey yok. Dolayısıyla emlak günden güne üzerine ekliyor. Yani eksilmiyor. Ha şu anda emlaklarda düşüş var. Niye düşüş var? Gayet normal. Yani ortada bir savaş var. Ukrayna-Rusya savaşı var. Burada tabii ki Almanya'da biraz ekonomik bir zarar gördü. Yaptırımlardan dolayı ülkeler arası. Dolayısıyla faizler de çıktı. Çıkmasından dolayı bu bir süreç. Yani Almanya'nın geçmişine, tarihine bakacak olursak her zaman belirli bir zaman sonra tekrar ekonomiyi toparlamışlar. Bu 45 yılından sonra, savaştan sonra, 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bile en kısa süre içerisinde, yani bir 20 yıl, 30 yıl içerisinde tekrar ekonomiyi toparlamış bir ülkeden bahsediyoruz biz. Yani bu kriz falan Almanya için kaldırılamayacak bir kriz değil. Yani bu dönemlerin haricinde korkulacak hiçbir şey yok. Hatta bu dönemde hiç korkulacak bir şey yok. Faizler yüksek olmasına rağmen eğer gerçekten karlı bir proje bulursanız, karlı bir konut bulursanız, yani bence şu anda yatırım yapmanın en güzel zamanı.
Karlı konutu nasıl bulacağız?
Karlı konutu bulabilmeniz için bunu da tabii ki TikTok videosuyla, Instagram videolarımızla, YouTube videolarımızda sürekli elimizden geldiği kadar bilgi vermeye çalışıyoruz. Mesela en son videomuzda Immobilien Scout'ta bu biliyorsunuz Almanya'nın en çok arama motoru olan bir platform. Burada mesela bir emlak ev sahibi ne zaman ilana vermiş, hangi süreler içerisinde, hangi tarihlerde ne kadar emlağı düşürmüş, fiyatını düşürmüş, bunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu imkanlarınız olabilir. Onun haricinde tabii ki emlak ticareti yapsanız bir network'e ihtiyacınız var. Bu da belirli bir zaman sonra buna sahip olabiliyorsunuz. Ama en iyisi danışmanlara soracaksınız ve onların kanalıyla doğru adımlar atmaya çalışacaksınız. Burada da biraz kendi reklamımızı yapmış oluyoruz.
Evet, emlakçılardan bahsetmişken mesela benim öz sermayem yok. Hatta bir de araba kredim var. Bazı emlakçılar böyle çıkıyor, diyor ki öz sermayeye gerek yok. Hatta ev alırsan senin araba kredini de o kredinin içine bağlarız, kiracı öder diyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bakın şimdi arkadaşlar, ben yaklaşık 30 yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Piyasada çok çok değerli, tecrübeli emlakçı arkadaşlarımız var. Aynı zamanda sigortacı arkadaşlarımız var. Aynı zamanda finansmanlık sağlayan arkadaşlarımız var. Bu tür danışmanlık hizmetleri veren arkadaşlarımız var. Ama tabii bunların içerisinde çok azınlıkta da olsa ne yazık ki her sektörde olduğu gibi Almanlar der ya işte Schwarze Peter. Yani bizde de var işte. Yani azınlıkta da olsa ne yazık ki bu tür sadece para kazanma odaklı bu işi yapan kişiler var. Bu konularda gerçekten çok dikkatli olmak gerekiyor. Bakın. Şimdi banka bir kere ben Almanya'da ben tanımıyorum. Öz sermayesiz bir banka size kredi verebilir. Bunun arkasındaki yatan mantık şu. Banka diyor ki ya bu kişi diyor ailesiyle birlikte, yani eşiyle birlikte diyor işte ikisi de mühendis, biri mühendis, diğeri öğretmen. Yani iyi para kazanıyorlar. Yani ayda bir tane birisi işte 4500 euro, diğeri 4500 euro para kazanıyor. Her ay eve 9000 euro para giriyor. Yani bir ay kiracı ödemese bile, iki ay ödemese bile bunlar kendi kazanmış olduğu paradan bankanın taksitini karşılayabilirler gibi ortada bir güvence söz konusu. Şimdi bu güvenceyi banka aldığı takdirde banka öz sermayesiz de bu krediyi verebilir. Ancak mevcut araba kredinizi de bunun üzerine yükleyelim. Ha bunu da yapabilen bankalar olabilir mi? Olabilir. Ben tanımıyorum. Bunu peki nasıl yapıyorlar? Şimdi size diyorlar ki bizim elimizdeki dairelerden bir daire satacağız. Daire atıyorum işte Kassel'in herhangi bir köyünde, Essen'in herhangi bir köyünde. Normal piyasa değeri 100 bin euro. Noterde alış fiyatını yüksek tutuyorlar. Yani 100 bin euroya anlaşmışsınız, 150 bin euro diyebiliyorlar. Bu 150 bin euronun içerisinde noter masrafları, alım satım vergisi, artı sizin araba krediniz, bütün bu 150'yi kapatacağız diyorlar. Şimdi dolayısıyla bankada normal alış fiyatının üstünde bir finansmanlık yaptığı zaman tabi öz sermayesiz bunun mümkünatı yok, yapmaz yani. Peki öz sermayesi var mı? Diyor ki var, kendisi kapatacak borcu. Şimdi ama kendi paranız yok. Olsa zaten borcunuzu kapatırsınız. Yok paranız. Nasıl olacak? Orayı satan müteahhit veya emlakçı diyor ki senin borcunu biz kapatacağız önceden. Sonra para zaten ev sahibine geldiği için noterde. Direkt o 150 bin euro. Biz oradan paramızı geri alıyoruz. Yani aslında burada emlakçı da alıcıya güveniyor. Ancak burada doğru olmayan ne? Doğru olmayan bankanın bu işlemden haberi yok.
Dolayısıyla bu Almanya'da Kreditverschleichung dediğimiz bir tabir var. Yani bu bir yerde de işte bankayı dolandırmaya girebiliyor. Yarın bir gün örnek vereyim, herhangi bir sebepten dolayı siz krediyi ödeyemediniz. Banka şimdi evi satılığa çıkarmak istiyor. Ama zaten şu anki dönemde evin değeri 100 bindi. Siz 150 bin euro üzerinden aldınız. Mümkünatı yok, daireyi satamıyorsunuz. Satamayınca banka açık artırmaya götürüyor. Açık artırmaya götürdüğünde belki daire 70 bin euroya satılıyor. Siz halen bankaya 80 bin euro borçlanmış oluyorsunuz. Şimdi dersiniz ki tamam 80 bin euro banka için sıkıntı yok. Banka diyor ki ben bu zararı zaten vergiden düşürüyorum diyor. Peki zarara uğrayan kim? 30 yıl boyunca banka alacaklı olarak sizin peşinize düşüyor. Yani şu an 30 yıl dedim de iflas bildirirseniz 6 yıl olduğunu tam şu anda yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama 6 yıl, hatta bunu 3 yıla mı düşürdüler onu da bilmiyorum ama iflas bildirdiğiniz takdirde bu süre içerisinde işte hesaplarınız kapanıyor. Gelen aylığınıza el konuluyor, maaşınıza. Dolayısıyla bir sürü sıkıntılar çekiyorsunuz. Bunun üzerine bir de banka eğer şüphelenir de zamanında finansmanlık sağlandığında böyle bir oyun, böyle bir senaryo çevrildiğini eğer anlarsa, ki anlarlar, sizi tabii ki çağırırlar ve size derler ki bu finansmanlığı o zaman sizin kendi öz sermayeniz var ise nereden aldıydınız? Bu öz sermayenin kaynağı nereden geldi gibi tabii ki sizi biraz sorguya çekerler. Biraz da korkuturlar. Alman kanunu da biliyorsunuz, hukuku korkulacak bir hukuk. Siz de orada derseniz ki işte emlakçı şöyle yaptıydı, bana böyle dediydi. O zaman tabii sizin hakkınızda da bir suç duyurusu davası açılabilir emlakçı hakkında da. Ben hem emlakçı arkadaşlarımıza söylüyorum hem de bu tip işleri yapan müşterilerimize veya bu tür tekliflere giren müşterilerimize söylüyorum. Bunlardan uzak durmaya çalışın arkadaşlar. Yani gayet normal bir şekilde de bu sektörde para kazanılabiliyor. Hatta çok çok iyi paralar kazanılabiliyor. Ve normal bir emlak ticareti veya danışmanlık hizmeti verdiğinizde birçok da normal müşteriler gelebiliyor size. Önemli olan burada bankaya karşı da dürüst olmak.
Peki bunun yasal yaptırımı var mıdır?
Ya yasal yaptırımı tabii ki var. Ancak şu anda onların detaylarına girmek doğru olmaz. Benim uzmanlık alanım değil. Ben avukat da değilim. Dolayısıyla bunu bir avukat daha iyi cevaplayabilir. Benim alanıma girmiyor ama bir cezai yaptırımı ve yasal uygulaması ya mutlaka var.
Bir evimiz var. Yeni kiracı nasıl seçeceğiz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor kiracı seçerken?
Şimdi bununla ilgili biliyorsunuz bizim şu anda TikTok'ta videolarımız yürüyor. Nebati isminde bir Mustafa var orada. Ve bu videolarla bu soruları zaten elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyoruz. Ancak bunu kısa videolarla cevaplamamız mümkün değil. Bu soruyu sormanız güzel oldu. Şimdi neye dikkat etmek gerekiyor? Bir kere bana bazen müşteriler geliyor. Mesela diyor ki ya abi diyor işte diyor eli ayağı düzgün diyor, şöyle iyi insan diyor falan. Ya bakın sizin kiracıya ihtiyacınız var. Arkadaşa ihtiyacınız yok. Kiracıyı nüfusumuza da geçirmeyeceğimize göre yani sonucunda biz farklı noktalara konsantre olmamız gerekiyor. Bu nedir? Almanya'da Schufa var biliyorsunuz. Bir Schufa bilgilerini talep edebilirsiniz kiracıdan.
Şufa nedir?
Schufa Türkiye'de mesela kırmızı çizgi diyorlar ya hani kredinizi ödeyemiyorsanız veya ne bileyim işte bir yere borçluysanız bu kırmızı çizgisi var mı yok mu? Burada tabii ki biraz daha detaylı. Türkiye'deki gibi sadece kırmızı çizgiden ibaret değil. Burada detaylı en az 4-5 sayfa bir sizin hakkınızda finansal bilgi temin edebiliyorsunuz. Dolayısıyla kiracıdan bunu isteyebilirsiniz. Kiracıdan evli mi, kaç çocuğu var? Bunun haricinde önceki ev sahibi mesela onunla irtibata geçme gibi bir onay alabilirsiniz. Bu onayı veriyor mu vermiyor mu? Zaten veriyorsa buyurun işte telefon numarası şu, sorabilirsiniz derse zaten sıkıntı yok. Yani demek ki kendisine güveniyor. Önceki oturmuş olduğu evde kaç sene oturmuş? Mesela 6 ay oturmuşsa niye 6 ay? Ya işte ev sahibi iyi biri değildi. Peki ondan önceki evinizde ne kadar oturmuş? İşte orada da 2 sene oturmuştum. Peki oradan niye çıktınız? İşte orada da ev sahibinin eşi iyi değildi. Yani herkes iyi değildi ama bir ben iyiydim tavrında gelen bir kiracıyı düşünün. Yarın sizi de suçlayacak ve sizin hakkınızda da iyi değilsiniz olacak. Kötü ev sahibi olacaksınız ve yine evden çıkacak. Ha, çıkması problem mi? Almanya gibi bir yerde bu kadar kiralık ev aranırken çıkması bir problem mi? Hayır, çıkması bir problem değil. Sadece zaman var burada. Zaman nedir? Bakın tekrar o kişi çıkacağı zaman 3 ay öncesinden size bildirmek zorunda. Ben çıkıyorum diye. Bunu bildirdi. Siz bu sefer ne yapıyorsunuz? Normal işinizi gücünüzü bırakıyorsunuz. Yeni kiracı arama peşine düşüyorsunuz. Tekrar yeniden bir yere ilan vermeniz gerekiyor. Tekrar yeniden birilerine evinizi göstermeniz gerekiyor. Tekrar yeniden yeni kiracıyı araştırmanız gerekiyor. Bakın bunlar hepsi bir zaman. Dolayısıyla yeni kiracı girdi, tam yerleşti, yerleşecek. Siz tam diyorsunuz ki kiralarım artık geliyor her ayın birinde. 6 ay sonra arıyor, diyor ki ben tekrar çıkacağım diyor. Dolayısıyla burada çok farklı detaylara ihtiyaç duyulabilir. Ha, biz şöyle yapabiliriz. MG seminerleri olarak, Mustafa Göğüş olarak Biz şunu yapabiliriz. Biz böyle bir anketi hazırlarız. Bir formu, bizde var bu form. Bunu TikTok üzerinden, diğer sosyal medya üzerinden linki veririz. Oradan takipçilerimiz bedava indirebilirler. Orada bütün sorular yazıyor. O soruları sorduğu zaman, hatta kiracı geldiği zaman o formu doldursalar bütün bilgileri almış olurlar.
Peki kaç çocuk olduğuna dikkat etmelisiniz dediniz. Bunun nasıl bir etkisi var?
Yani mesela şimdi siz iki odalı bir yer veriyorsunuz. Birisi geliyor diyor ki benim 3 çocuğum var, burayı mutlaka bana verin. Nerede kalacak bunlar? 5 kişi. Şimdi peki o zaman bu insan niye yani iki odalı yeri acil istiyor? Çünkü acil ihtiyacı var. Şimdi girecek içeriye 6 ay sonra, bir sene sonra yine çıkacak. Daha deminki anlatmış olduğum konuma geri dönmüş olacağız. Yani dolayısıyla evi kime verdiğiniz ve bu kişi sayısı da çok önemli. Yani iki odada benim nazarımda maksimum 2 kişi yaşar. Yani 5 kişi yaşamaz.
Evet, evet. Peki kiracımı çıkartmak istiyorum. Çıkartabilir miyim?
Kiracımı çıkartmak istiyorum. Tabii şöyle, herkes kiracısını çıkartmak istiyor. Çünkü ekonomide farklı inişler çıkışlar olduğunda belirli dönemlerde de kiralar arttığı için daha fazla kiraya vermek istiyorlar. Doğal, yani bunu herkes yapmak isteyebilir ama Almanya'da kiracı demek evlatlık alınmış gibi demektir. Yani dolayısıyla o yüzden de kiracı seçimi çok önemlidir. Kiracıyı ne zaman çıkartabilirsiniz? Kiracı sizin anlaşma sözleşmenizin içerisindeki herhangi bir maddeye aykırı bir davranışta bulunur. İşte ne bileyim 2 ay peş peşe 2 ay kiranızı ödememiştir. Yani 2 ay ödemediği anda anında çıkışı verebilirsiniz. Bu çıkışı da dikkat etmeniz gerekiyor. Gönderirken Almanya'da postanede Einschreiben diyoruz. Einschreiben demek yani kişinin eline teslim edilmesi demektir. Sizin verdiğiniz çıkışı. Ancak ben bunu reddediyorum, bu mektubu almıyorum derse kiracı, çıkış vermiş olmuş olmuyorsunuz. Dolayısıyla kiracının eline, yani kiracının bunu eline aldığını belgeleyebilmeniz lazım hukuk önünde, mahkeme önünde. Bunun için de Rückschein diyoruz. Yani Einschreiben mit Rückschein. O zaman ne oluyor? Teslim edildiği anda size postane bildiriyor. Diyor ki bu eline teslim edildi. Mahkemede bunu görmek istiyor. Yani bu mektubu ben almadım, çıkıştan da haberim yok derse mahkemede fazla bir şansınız olmaz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ama dediğim gibi yani sözleşmenin içerisindeki herhangi bir maddeye aykırı bir davranışta bulunmuşsa çıkış verebilirsiniz. Ona tabii bakmanız lazım.
Evet, teşekkürler.
Peki Almanya'daki konutlarda amortisman süresi ne kadar?
Şimdi Almanya'da evet bu soru gelmişti. Amortizman süresini söylüyor değil mi?
Amorte olma süresi bir konutun.
Ha, amorti olma. Şimdi bakın Almanya'da da bu süre var. Mesela biz buna işte faktör olarak söylüyoruz. Yani 15 faktör, 20 faktör diyoruz. Bunu siz yıl bazında da hesaplayabilirsiniz. Ama Türkiye'deki amortizman anlayışıyla buradaki anlayış biraz farklı. Çünkü bakın Almanya'da bazen borçlu kalmak daha karlı.
Nasıl?
Şimdi Almanya vergi ülkesi ve burada herkes itinasız vergi veriyor. Vermiyorsa bile hani olur ya birkaç yıl işte biraz böyle çift muhasebe yapalım. Yani muhasebenin biri vergi dairesine işlesin, biraz da bizim cebimize işlesin. Mantığıyla vergi vermeyen de olabilir. Ama inanın en geç 3-5 sene sonra maliye gelir, o biriktirdiğinizde bir sebepten dolayı elinizden alır. Dolayısıyla Almanya vergi ülkesi olduğu için ve herkes vergi verdiği için burada vergi tasarrufu da bir kârdır. Dolayısıyla ben borçlu kaldığım sürece banka faizini vergiden düşebiliyorum. Ve benim banka faizimi ve bankaya ödediğim Tilgung dediğimiz o borç kısmına, ana paraya ödediğim meblağı kiracı ödüyorsa ve burada ben faizi de vergiden düşebiliyorsam o zaman bazen oluyor ki Almanya'da borçlu kalmak daha karlı oluyor. O yüzden de işte amortizman süresi işte 10 yıldır, 15 yıldır, 20 yıldır demek burada konuşulan bir kavram değil.
Peki ev kredilerinden bahsediyoruz. Ev kredisi için hangi bankaları önerirsiniz?
Ev kredileri için hangi bankaları öneririz? Bakın burada şimdi herhangi bir markanın ismini vermek, yani bir marka banka ismi vermek doğru olmaz. Şimdi yapacak olduğunuz yatırıma da bağlı. Yani siz eğer atıyorum işte bir 300-400 bin euroya bir daire almak istiyorsanız mevcut bulunduğunuz ev bankasına da gidebilirsiniz. Ama benim size her zaman tavsiyem yine güvenilir bir finans danışmanıyla bu süreci götürebilirseniz, onların da elinde tabii ki birçok bankalar var, imkanlar var birlikte çalışmış oldukları. Oralardan da faiz tavsiyeleri alıp, bir de faiz en önemlisi değildir tabii ki finansmanlıkta. Çünkü farklı unsurlar var dikkat edilmesi gereken. Yani genel olarak tamamını değerlendirdiğimizde hangi banka karlıysa en iyi banka o banka.
Oraya gitmelerini tavsiye ederim. Almanya'da sadece şunu söyleyeyim. Ben şahsen kırmızı kırmızı noktalı bir banka var. Ömrümde gitmem. Yani mümkünatı yok. Daha fazlasını da söylememe de gerek yok. Ben çok tecrübe edindim müşterilerim sayesinde. Çünkü bazı bankalar gerçekten mafya gibidir. Yani size imkanları verir, mal varlığınızı orada biraz biriktirirsiniz. Biriktirdikten sonra en ufak bir açığınızı bulduğu zaman bütün mal varlığınızı da tekrar elinden alıp kendi başka yatırımcı müşterilerine aktarma adına birçok operasyonlar yapabilirler. Yani daha fazlasını da söylemeyeyim buradan. Anlayan anlamıştır.
Evet. Hausgeld ne demek?
Hausgeld ne demek? Bakın Hausgeld yan giderlerin aslında bir başlığı demektir. Yani tamamı demektir. Şimdi burada Nebenkosten diyoruz, Hausgeld diyoruz. Bunların işte Betriebskosten diyoruz. Bunların arasındaki fark ne? Fark şu. Nebenkosten dediğimiz genellikle kiracıyla alakalı bir gider grubu. İşte elektriktir, sudur, işte ceyrandır, buna benzer. Yani Nebenkostenler diyoruz. Betriebskostenlerin içerisinde genellikle işte çöp parası girer. İşte ne bileyim binanın sigortası girer. İşte farklı ne olabilir? Mesela yani bunlar. Şu anda aklıma gelen bunlar. Hausgeld dediğimiz aslında bunun tamamı. Şimdi bunların içerisinde kiracının ödeyecekleri vardır. Ev sahibinin ödeyecekleri vardır. Bunlara da biz Almanca'da umlagefähig und nicht umlagefähig diyoruz. Umlagefähig demek aktarabilir özelliğine sahip. Yani siz bu gideri kiracınıza aktarabilirsiniz. Nicht umlagefähig dediğimiz zaman aktarabilme özelliği yok. Yani bu giderlere kiracıya yükleyemezsiniz. Mesela ben size sadece yine burada videoda bazı örnekler sayabilirim. Mesela ev sahibinin ödemesi gereken gider ne eğer evi kiradaysa? Bir, binanın ileride gerçekleştirilecek planlanan tadilatı için bir birikim sağlanıyor. Mesela bir binada bir daireye sahipseniz sizin dairenize işte büyüklüğüne göre, metrekaresine göre diyorlar ki siz ayda 50 euro vereceksiniz. Yukarıdaki komşunun dairesi 20 metrekare daha fazladır. O belki 70 euro ödemesi, 100 euro ödemesi gerekiyor. Bu bir birikim. Bunu ev sahibi öder. Bunun kiracıyla alakası yok. Çünkü bina sizin. Dolayısıyla ikinci olarak ev sahibi ne öder? Ev sahibi yöneticinin masrafını öder. Bu da takriben daire başı 40 euro maksimum, yani en fazla 50 eurodur. 50 euronun üstüne çıkmaması gerekiyor. Bu da brüt. Bunu da ev sahibi öder. Buna benzer başka belki 1-2 gider daha olabilir ama şu an aklıma gelmiyor. En önemlisi bu ikisi.
Diğer giderler ise mesela oranın temizliği diyelim ki kapıcı, Türkiye'de kapıcı diyorlar herhalde, veya işte temizlik yöneticisi mi artık neyse.
Hı hı.
O temizlik masrafları mesela etrafını, o alanları, yeşil alanları mesela bakımını yapan bir şirket varsa bu kiracıya gider.
Hı hı.
Artı diyelim ki işte merdiven bina temizliği falan da buna giriyor.
Aidat yani. Türkiye'de aidat deniyor.
Ha, aidat yani. Şimdi mesela örnek sigorta. Binanın yangına karşı, su borusu patlamasına karşı olabilir. Dışarıdan gelen bir etkene karşı olabilir. Bir sigortası var. Bu sigortayı da kiracı öder. Yani sizin dairenin payına düşen kısmını kiracı öder. Yıllık bir vergi gelir. O da toprak vergisi mi diyorsunuz Türkiye'de?
Olabilir.
He. O vergi <clears throat> onu da kiracı öder.
Radyo televizyon vergisi.
Aynen. Gaz parasını kiracı öder. Çünkü o kullanıyor. Elektrik parasını kiracı öder. Ancak merdiven binasındaki elektrik parası bu yine yani sadece kendi dairesinin elektriğini öder. Bir de merdiven binasında yanan elektriği de ortak yine kiracı öder. Yani sürekli giden belirli masrafları kiracı öder. Diğer masrafları da işte evin tadilatıyla alakalı olsun, onun için yapılan birikim olsun veya yönetici masraf olsun, bunu da ev sahibi öder.
Peki bir sorun var. Mesela kiracı klozeti bozdu. Bunun ödemesini kiracı mı yapar, ev sahibi mi yapar?
Bilinçli bir şekilde eğer klozeti kiracı kırdıysa, bilinçli değil, yanlışlıkla da, yani yanlışlıkla da olsa o kırdıysa kiracının genellikle buna karşı Almanya'da özellikle bir sigortası vardır.
Yok, bilinçli değil. Yanlışlıkla. Tadilatta belki bir şey var.
Sigorta bunu öder. Ancak klozet eski olmasından kaynaklı bir şekilde diyelim ki duvardan koptu indi aşağıya. Bu da açık ve net bir şekilde gözüküyor. Bunu tabii ki ev sahibi karşılayacak. Ev sahibi yeni klozet yapacak. Çünkü o klozetin üzerinde oturmak için kira veriyor zaten. Şimdi klozet yoksa nereye oturacak? O zaman da diyecek ki klozet için niye kira veriyor?
Peki bu konu hakkında bir tane daha sorun var. Ben kendi ev sahibimle yaşadığım problemler geliyor çünkü aklıma.
Ha, ha şofben.
Şofben. Mesela şofben bozuldu.
Tamam.
Ve sık sık bozuluyor. 3 ayda bir bozuluyor bu şofben.
Tamam.
Kiracının problemi midir bu, ev sahibinin halletmesi?
Ev sahibinin problemi.
Değil mi ama?
Tabii ki.
Değil.
Ama şöyle kiracılar da var Ayşe Hanım.
Hı hı.
Mesela o şofbenin de kendine göre teknolojik ayarları vardır. Bazı kiracılar gider o ayarlarla oynar.
Ve bunu da sürekli yaparlar. Belki de ev sahibini de kızdırmak için yapabiliyor olabilirler. Bunu tabii ki kiracı taşımak zorunda, eğer ev sahibi bunu ispat edebilirse.
Anladım. Peki bir sorum daha var. Hani eve girmeden önce kiracının ödediği ekstra bir depozito var. Ve çıkarken eğer evde bir zarar varsa bu depozitoyla evin zararı karşılanıyor genelde.
Evet.
Peki kiracının bıraktığı zarar depozito miktarından fazla olursa?
O durumda onun fazlasını yine faturalandırıyor kiracıya ve diyor ki bunu da ödeyeceksin diyor, yani senin yüzünden oldu diyor. Tabii bunu ispatlaması gerekiyor, yani kiracının sebebiyet verdiğini. Bu eğer olur da kiracı da tabii ki itiraz ederse bu iş genellikle mahkemeye gider. Mahkemede de şöyle bir şey vardır. Genellikle ben Almanya'da böyle görüyorum. Anlaşın der. Halbuki öncesinde anlaşsa daha karlı çıkacak her iki tarafta. Ama yok, bizde bazen böyle bir mantık var. Benim haklarım, ben işte haklıyım falan gibi. Bunu ispat etme adına bile mahkemeye gidebiliyor insanlar. Bunu da bazen anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü mahkemede de zaten hakim size diyor ki ya anlaşın aranızda diyor. Şimdi ben bu anlaşmayı daha önce kendi aramızda ikimiz de yapabilirdik. Yani ne olurdu? Sizin orada fazlalık olarak kiracıdan alacağınız atıyorum bir 1000 euroysa kiracıya derdiniz ki ya bakın böyle bir zarar var burada sonucunda 1000 euroya tekabül ediyor. Ya biz 500-500 bunu bir kardeş payı yapalım. Bu işi de kapatalım, helalleşelim dersiniz, olur biter. Ama tabii bunları yine yazılı yapmanız gerekiyor. Her şeyi bu şart. Bu şekilde kapanır. Ama bazıları da yok ben haklıyım diyor. Ben her zaman şunu söylerim. Her olayda haklı mı çıkmak istiyorsunuz, hedefinize mi ulaşmak istiyorsunuz?